Ee, öncelikli olarak Teknopark İstanbul'dan biraz bahsedelim. Bildiğiniz gibi biz Savunma Sanayi Başkanlığı ile İstanbul Ticaret Odası ortaklığında kurulmuş İstanbul Sabiha Gökçen Uluslararası Havalimanı'nın yanında bir kampüsümüz var. Geçtiğimiz yıl iki bin yirmi yılında onuncu yılımızı kutladık. Güncel rakamlarla yedi bine yaklaşan Ar-Ge mühendisine şu anda ev sahipliği yapıyoruz. üç yüz elliye yakın firmamız var. E, hakikaten e, Avrupa'da ve dünyada iddialı bir Ar-Ge üssü, teknoloji üssü olma yolunda e, hızla ilerliyoruz ve devletimizin büyük projelerine, e, Milgem Korvet gibi, işte insansız hava araçları gibi, yine e, birçok deniz üstü sistemleri gibi büyük projelere de ev sahipliği yapıyoruz. E, son dönemde açıklanan yine uzay ajansı ile ilgili firmalara ev sahipliği yapıyoruz. Türkiye'nin önündeki yıllarda heyecanla koştuğu e, projelerin sayısı burada giderek artıyor. Biz de e, bu firmalara, Ar-Ge firmalarına e, hem de birazdan bahsedeceğimiz Kuluçka merkezimizde girişimcilerimize, genç girişimcilerimize, akademisyen girişimcilerimize ev sahipliği yaparak bu ekosistemi büyütmek için gayret ediyoruz. Bildiğiniz gibi kampüsümüz Pendik'te. Hakikaten dünyada birçok teknoparkı gezme fırsatı bulduk. Özellikle pandemi öncesinde. Onlarla karşılaştırdığımız zaman kampüsümüzün yeşil, yaşanabilir, hakikaten çalışma ortamı, dinlenme ortamı, yeme içme alanları, spor alanları, yani burada havuzumuz, işte tenis kortlarımızla tüm çalışanlar için güzel bir atmosfer olduğunu söyleyebiliriz. Yurt dışından gelen misafirlerimiz olsun, yine Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden gelen heyetleri burada yıl içerisinde sürekli ağırlıyoruz. Bu noktada kampüsümüzün uluslararası standartlara ulaştığını söyleyebiliriz. Artık bize de burada daha fazla projeye, daha nitelikli projelere yer açmak görevi düşüyor. Bu nedenle geçtiğimiz sene inşaatımız devam ediyordu. Yeni binamızı, otuz beş bin metrekarelik bir binayı bu geçtiğimiz ay hizmete aldık. İnşallah önümüzdeki dönemlerde resmi açılışını da yaparız. O bina biter bitmez şimdi altmış beş bin metrekarelik şu ana kadar yapılmış en büyük etapımızın inşaatına başladık. Çok daha fazla yeni şirkete, yeni projelere burada yer açmış olacağız. Böylelikle kampüsümüzün bir buçuk iki sene içerisinde nüfusunun on binin üzerine çıkmasını bekliyoruz. Savunma sanayi dedim ama kampüsümüzde sadece savunma sanayi projeleri yok. İletişim alanlarında hem bankacılık, finans sektöründe, özellikle biyoteknolojide çok farklı firmalara da ev sahipliği yapıyoruz. iki bin yirmi yılı işte maalesef zor geçen bir yıldı ama teknolojiye yatırım yapan şirketler için güzel bir yıl olduğunu söyleyebiliriz. Bizim de Teknopark İstanbul olarak çok güzel rakamlarımız var. iki bin yirmi yılını biz toplam Ar-Ge gelirinde yüzde altmış beş büyümeyle tamamladık. İhracatımızı da yüzde yüz yirmi dört artışla tamamladık. E, hakikaten teknolojiye yatırım yapan şirketlerin nasıl değerlendiğini son dönemde zaten herkes görüyordu ama bu rakamlarda biraz ortaya koymuş oldu. Toplamda dört buçuk milyara ulaşan bir Ar-Ge ekosistemi var artık Teknopark İstanbul'da. Önümüzdeki yıllarda nüfusun artmasıyla, yeni şirketlerin gelmesiyle bu rakamın katlanarak artması Umuyoruz. Yeni heyecanımız da yeni kuluçka merkezimiz. E, kuluçka merkezimiz bizim yaklaşık bin dört yüz metrekaredeydi ve yüz girişim grubuna ev sahipliği yapıyorduk. Hakikaten bir fikirle dahi olsa bizlere gelen Teknopark'a, kuluçka merkezimize başvuranlara e, biz onların fikirlerini belirli kriterlerde değerlendirdikten sonra ücretsiz ofis imkanlarından çok çeşitli koçluk, mentörlük, eğitim ve danışmanlıklara kadar bir sürü imkan sağlıyoruz. Temiz oda altyapılarımız, laboratuvar altyapılarımız, prototip atölyesi altyapılarımızda da onların ürünlerini geliştirmesinde, prototip ürünleri oluşturmasında e, imkan sağlıyoruz. Halihazırda iki yüz elliye yakın kuluçkadan mezun girişim grubumuz var. Bunların içerisinden seksen beş tanesi Teknopark İstanbul'da şirketleşmiş girişimler. Buraya bir kişi olarak gelmiş, bir fikirle gelmiş ama bugün onlarca kişiyi istihdam eden, milyon dolar cirolara ulaşan firmalarımız var. yüzde otuz beşlik bir başarı da startup ekosisteminde hakikaten güzel bir rakam. bin dört yüz, bin üç yüz, bin dört yüz metrekareden şimdi beş bin metrekarelik bir alana taşıyoruz kuluçkamızı. E, tabii yaklaşık olarak kapasitemizi yüzden üç yüz belki dört yüzlere kadar çıkarmayı umuyoruz. Sadece kapasite olarak büyümek yeterli değil. Bizim hedeflerimiz daha büyük. Şimdi başvurduğumuz TÜBİTAK ve İSKA projeleriyle de e, güzel gelişmeler sağladık. Fizibilite çalışmalarını yaptığımız derin teknolojili uluslararası kuluçka merkezi projemiz var. Şimdi güdümlüsünü de, güdümlü projeyi de yazdık, İSKA'ya teslim ettik. Oradan da alacağımız desteklerle bundan sonra çağrılarımızı sadece Türkiye'ye değil tüm dünyaya açmak istiyoruz. Biliyoruz ki İstanbul artık girişimcilerin yurt dışından da gelip burada şirketlerini kurabileceği çok iyi ortama, ekosisteme sahip. Biz de bu nedenle oluşturduğumuz o fiziki imkanların yanında yeni yeni programlar çalıştık. Kuluçka merkezimizde ön kuluçka diyebileceğimiz ya da fikir aşamasında diyebileceğimiz girişimleri artık tamamen online platforma taşıdık. iki bin yirmi yılında da Rejenerasyon yirmi diye bir projeyi hayata geçirdik. Türkiye'de ilk online kuluçka özelliği olmuş oldu, tamamlandı. Çok başarılı bir video kütüphane de orada oluşmuş oldu ve tüm ekosisteme onu da armağan etmiş olduk. İnşallah bundan sonra erken aşama, fikir aşamasındaki tüm girişimcileri yapacağımız Idea Cube dediğimiz online programda ağırlayacağız. sekiz tane ofis açıyoruz kuluçka merkezimizde. Bu ofisler aracılığıyla fikri olan, bu fikrini artık bir iş planına oturtmuş tüm girişimcilerimize destek olacak mentörlerle birlikte programları geliştirdik. Kuluçka'daki ekibimizi on ikiden otuza çıkartıyoruz ve uluslararasılaştırmış oluyoruz. Haziran ayı gibi inşallah lansmanını yapmayı düşünüyoruz. Hem Kuluçka merkezimizin hem de uygulayacağımız programların. Biz de heyecanlıyız. Girişimcilerimiz de heyecanlı. Haziran'dan sonra tüm dünyaya Teknopark İstanbul ve Cube Incubation programlarını duyurmuş olacağız. I Q dergimiz hakikaten bizleri de çok heyecanlandıran bir çalışma olarak Mart ayında yayın hayatına başladı.
Kurumsal web sitemiz üzerinden takip edebilirsiniz. Yine Turkcell'in e-dergilik uygulaması, Türk Telekom'un e-dergilik ve Vodafone'un D-Max dijital platformlarında da I Q'yu bulabileceksiniz. O heyecanımızı bizlerle paylaşabileceksiniz. I Q'nun içeriğinden bahsedecek olursak burada Fortune Global ile bir ortaklığımız oldu ve güçlü bir içerik olması için ekiplerimiz çok ciddi çalışma yaptılar. Makalelerin, akademik görüş yazılarının olduğu, popüler girişimcilik ekosistemindeki popüler haberlere de yer veren zengin bir içeriğe sahip. Türkçe ve İngilizce olarak yayınlanıyor. Dünyada girişimciliğin merkezi olması için İstanbul'a katkı sağlamak istediğimizi söylemiştik. I Q dergisi de bu çalışmalardan bir tanesi olmuş oldu. Sesimizi dünyaya inşallah duyuracağımız bir argüman oldu. İlerleyen sayılarda yeni kuluçka merkezimizdeki yeni programlarla da derginin içeriğini zenginleştireceğiz. Ama sadece Türkiye'den değil, yurt dışından, Amerika'dan, Avrupa'dan çok farklı yazıları, makaleleri bulabilirsiniz. Herkesin keyifle okumasını diliyorum. Tüm bu altyapı ve programları güzel bir girişim sermayesi yatırım fonuyla taçlandırmak istiyoruz. Çok yakın zamanda İSKA'nın çağrısına da bir başvuru yaptık. Türkiye'deki çok büyük teknoloji şirketleriyle birlikte yaklaşık yüz ila yüz elli milyon ölçeğinde yeni bir girişim sermayesi yatırım fonu girişimcilere hizmet etmek üzere kurulacak. İsmini de Teknopark İstanbul Derin Teknolojili Girişim Sermayesi Yatırım Fonu olarak adlandırdık. Çünkü istiyoruz ki biz Türkiye'de sanayiye ve ülkeye hizmet edecek derin teknolojili işlere de yatırım yapması için bu fonu kurmak istedik. Şu anda gelişmeler güzel devam ediyor. Fon kurulduğu zaman onu da hep birlikte sizlerle paylaşmaktan gurur duyacağız.